Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Arkadaşlar bugün Erzurum'da eski evleri gezmeye gittim. Çok güzel eski tarihimizin yaşatıldığı güzel bir yer. Sizin de gezip görmeniz gerekir. Çok mükemmel tarihi buram buram koktuğu bir mekan arkadaşlar. Girişte bizi karşılıyorlar. E, tarih eser eşyaları gösteriyorlar. Görüyoruz. E, burada ev yemekleri ve çay da içebiliyorsunuz arkadaşlar. Yer sofrası kurabiliyorlar. Çok mükemmel, çok özenle, e, itinayla düzenlenmiş bir yer.
Yöresel
Burada gördüğünüz e, Erzurum'un e, deyişiyle kıtlama şeker arkadaşlar.
ağzıyla kıtlama.
Burada da hatıralar var, işte görüyorsunuz. E, biraz daha ilerledikten sonra e, eski örtüler. İçeride biraz daha eski bakır kazanlar, yemeklerin, aşların piştiği, eskinin daha bir mükemmel şekilde işlendiği bir yer arkadaşlar. Anahtarları görüyorsunuz. Buraya eskiden demek ki ocakmış. Yani günümüzdeki çilingirler gibi. Çilingirler. Bunları da bilenler bilir. Kemik oyunu arkadaşlar. Ondan sonra ilerliyoruz biraz daha. Burada eski ee, sobalar, semaverler, dikiş nakış makineleri görüyorsunuz. Komple taş bina arkadaşlar. Bu da bakır kevgir. Tüfeği gördünüz. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz eski demlikler, çinko demlikler, bakır tepsiler görüyorsunuz. İlerliyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, mükemmel bir ortam. Sizin de Erzurum'a geldiğinizde Erzurum eski evleri görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, ziyaretçi akınıyla doluydu. Biz gittiğimizde tam fazla kimse yoktu da bu öğleden sonra burası kalabalık oluyormuş.
Videodan fotoğraf alır.
Evet, görüyorsunuz. Değişik şandanlar. Ondan sonra ilerliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eski telefonlar, işte resimler, daha öncedeki gelen buraya gelip ünlüler işte resim çektirmiş. Biraz daha ilerliyoruz. Evet arkadaşlar.
Burada da yemek masası. Burada yemek yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz e, yemeği bu odalarda da yiyebiliyorsunuz.
Ama ne güzel şeyler var abi.
Kahvaltıyı buralarda yapabiliyorsunuz. Öyle bir imkan tanımışlar.
Rahmetlik nenemin de vardı la bile sandığı.
Eskiyi yaşatmak amacıyla.
Vallahi aynısı.
Evet, eski bir sandık.
Yemin ederim aynısı.
Rahmetli benim nenemin de vardı aynısından. Evet arkadaşlar, testiler. İlerliyoruz. Çok dışarıdan küçük gibi görünüyor ama içerisi çok büyük ve çok mükemmel bir şekilde organize olmuş bir yer. Arkadaşlar, bakır tabaklar, bakır tepsiler, her şey bakır. Yani günümüzde bunlar kalktı artık, bakır falan hiçbir şey yok.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Evet, yeni plastik tabaklar, bilmem neler falan filan. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İlerliyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Şu anda hala da ilerliyoruz. İlerliyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. İnsanlar, insanları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda
Gir.
evet, şu görmüş olduğunuz bakır sinilerde, bakır yer sinilerinde kahvaltı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Giriş ücretsiz. Ücret almıyorlar girişten. Herhangi bir ücret alınmıyor.
Gel aşkım.
Evet arkadaşlar, şu anda resim çektirenler, video çekenler görüyorsunuz siz de. Evet, burası da restoranın girişi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eskinin koltuk takımları. İçerisi güzel, geniş, ferah bir yer. Buram buram. Ah. Karşıda bakır tepsiler var. Antika. Bura komple antika arkadaşlar. Çok güzel antika malzemeler var. Satmıyorlar yalnız. Onlar diyor elimizde varsa biz alalım. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Gezip görmenizi, yakından incelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Çok güzel eserler var. Tarihimizin, Geleneğimizin, göreneğimizin,
Bu taraflara yolu düşen muhakkak gezsin arkadaşlar buraları.
eskilerimizin,
Çok güzel yerler. Ee, birkaç video daha çektim.
geçmişte kalanların eserleriyle dolu dolu bir yer.
Onları da birleştirip atacağım arkadaşlar.
Erzurum evleri arkadaşlar.
Çifte minareler çektim. Ee, kaleyi çektim. Erzurum Kalesi'ni. Onları da ilerleyen bölümlerde atacağım arkadaşlar. Evet, kahvaltıyı görüyorsunuz arkadaşlar. kırk çeşit kahvaltı varmış burada.
kırk çeşit kahvaltısı ile birlikte.
Getirdikçe getiriyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şahane bir yer. Evet, bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Bahçesi de güzel. Geniş. İstediğiniz yerde oturabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet arkadaşlar.
Biz nişanlıyken mi gelmiştik?